Efendim merhabalar. Milyarlarca dolar rezerv bozuldu, piyasaya sürüldü. Çok düşük rakamlardan, çok düşük kurlardan ve doların bu şekilde, daha doğrusu döviz kurunun bu şekilde frenlenebileceğini zannetti dahi ekonomistler, başta baş ekonomist Erdoğan olmak üzere. Bu böyle giderse dolar çok kısa süre içinde 10 TL'yi aşar diyenlere dava açtılar. Onları spekülasyon yapmakla suçladılar. Kendileri dahi çapında ekonomist oldukları için böyle bir şeyin olmayacağını, böyle bir şeyin olmasının mümkün olmadığını öngördükleri için bu öngörüde bulunanları spekülasyon yapmakla suçlayıp dava açıp hapise göndermek üzereydiler ki dolar onların insafına yetişti ve 10 lirayı aştı. Dolar onların ilk duruşmasının yapılacağı gün 10 lirayı aşmıştı. Bugün 17 lirayı aştı. Bugün de onları mesela doların 17 liraya çıkacağını bilememekle itham edip tutuklayabilirsiniz. Alın size benden akıl. Tutuklamak için fantazi mi yok? Şaka bir yana artık öngörülemez bir şekilde Türkiye uçurumun kenarında değil. Türkiye uçurumdan aşağıya yuvarlandı. Türkiye ekonomisinin mevcut iktidar orada bulunduğu sürece tekrar o düzlüğe çıkma ihtimali yok. Bundan sonra rezervleri kalmadığı için doları suni sübvansiyonlarla, suni desteklerle piyasaya para sürmekle frenleyemeyeceklerinin, durduramayacaklarının da farkındalar. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Doların köpüğünü aldık diye sanki böyle müthiş bir deha gibi ortaya bir fikir atmış ve kur korumalı, yani faizin üstüne döviz farkını ödeme garantisiyle insanların paralarını topladığı, faizcilik yaptığı Erdoğan, naslarla hareket ettiğini iddia eden Erdoğan, doların köpüğünü aldık diye övünürken dolar Erdoğan'ın köpüğünü almış oldu. Evet, dolar Erdoğan'ın köpüğünü aldı, köpürmüş, şişirilmiş bir başarı yerle bir olmuş oldu. Ülkeyi iflas ettiği artık deklare edilmiş oldu. Bu döviz kurları ile mevcut ekonomik şartların artık düzelme ihtimali yok. Burada size çok uzun bir zincirleme ekonomi dersi, finans dersi anlatabilirim. Ama bilmeniz gereken şey şu: bundan sonra enerjiyi satın aldığınız için, üretim yapabilmek için ham madde satın aldığınız için, hatta ihracat yapıp döviz kazanabilmek için ihracat yaparken İthalat yapmak zorunda olduğunuz için mevcut kurlarla birlikte Türkiye'de açılan ekonomisinde, hazinesinde açılan bu gediğin kapanma ihtimali kalmadı. Bundan sonra hep daha kötüye gidecek. Bundan sonra hep daha gideceğini jonglör gördü. Dizleri titrerken ellerindeki tüm topları düşürdü. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Şimdi ipin karşısına geçecek kadar çok az bir zaman kaldı seçime. Oraya gidecek kadar yaptığı hamle şu: havadan kaç tane top tutup oraya geçip bunu başarı hikayesi olarak satabilirim. Neyi kastediyorum? Çöken ekonomiyi ekonomik verilerle, ekonomik hamlelerle, projelerle düzeltemeyeceğini anlayan Erdoğan iktidarı yine dahiyane bir fikirle piyasaya çıktılar. Bir kira zammınız bir önceki seneden %25 daha fazla olamayacak. Geçmiş sene diyelim ki kira zammınız %40'tı. Bu sene bu işte onun %25'i ne kadar? %50'yi geçmeyecek kira zammı. Madem yasalarla birlikte bu zamlar, enflasyon, fiyat artışları durdurulabiliyor. Neden beşli çetenin dağıtımını yaptığı elektriğe aynı uygulamayı yapmıyorsunuz? Neden şeker zammını böyle sınırlandırmıyorsunuz? Neden petrol zammını bu şekilde sınırlandırmıyorsunuz? Tüm temel gıda ürünlerine böyle bir sınırlandırma getirin. Ne kadar güzel ucuzluğu sağlamış olalım. Böyle bir şey olması mümkün mü? Mümkün olabilir mi? Şimdi ev sahipleri ne yapacak? Gücü yeten ev sahibi eline sopayı alacak, kiracısını dışarı çıkartmaya çalışacak. Neden? Kirasına zam yapamıyor. Bu ülkede resmi enflasyon %80, bağımsız akademisyenlerin açıkladığı enflasyon %160. Ev sahibi %50 zam yapacak. Bu ne anlama geliyor? Ev sahibinin açlık sınırına doğru gitmesi anlamına geliyor. Ne yapacak ev sahibi? Tutacak iki tane mafya, bir kira verecek, kiracısını dövdürtüp dışarı atmaya kalkacak. Ya da farklı bir şey yapacak. Ya da ne olacak? Evini yeni kiraya veren ev sahipleri diyecek ki ha ben zaten zam yapamayacağım. O zaman ne yapmam lazım? 5 milyona kiraya vereceği evi o zam farkını da koyacak, diyecek ki ev 7 milyon. Neden? Ben sana bir sene sonra zam yapamayacağım ki onun farkını şimdiden koymam lazım. Yasalarla serbest piyasa yönetilebilir mi? Yasalarla yönetilen sisteme planlı ekonomi diyoruz. Daha ötesine gitmeyeyim ideolojik kavgalara girmemek için ama bu serbest piyasa değil ve bunun sürdürülebilir olma ihtimali yok. Reel enflasyonun, bağımsız akademisyenlerce açıklanan enflasyonun %160'lara çıktığı bir ülkede sadece ev sahibini frenlemeye kalkarak AKP sadece ve sadece popülist siyaset yapmış olur. Bunun ötesine Geçemez. Geçemediğini nereden görüyoruz? 20 yıllık AKP rejimi 20 yılın sonunda Türkiye'yi getirdiği nokta şu. Birleşmiş Milletler raporu açıklandı. 14.8 milyon insan Türkiye'de yetersiz besleniyor. Yetersiz beslenmek ne demek biliyor musunuz? Midesini kandıracak bir şeyler atıyor oraya. Makarna, pilav vesaire, kuru kumanya bulabildiği şeylerle yetersiz besleniyor. Çocuklar yeterli besin alamıyor. Süt, protein vesaireyi masasına koyamıyor. Kaç kişi? Yaklaşık 15 milyon kişi. Bu veriler üstüne Metropol güzel bir soru sormuş. Halka demiş ki sizce AK Parti zenginlerin ve ayrıcalıklı kişilerin partisi mi yoksa yoksulların partisi mi? AK Parti zenginlerin ve ayrıcalıklı kişilerin partisidir diyenlerin oranı 55, yoksulların partisidir diyenin oranı 31.9, cevap yok, fikrim yok diyenlerin oranı ise 13. Biz bu 13'ü tanıyoruz. Bu 13 aslında ne diyor bize? Bu %13 şunu söylüyor. AKP zenginlerin, ayrıcalıklı kişilerin, beşli çetenin partisidir. Ama benim dilim varmıyor, onu söyleyemiyorum. Reise öyle bir aşığım ki ben bunu söyleyemem. Şurama kadar geliyor, kan kustum, %13.1 kızılcık şerbeti içtim diyor. Tüm bunlar vuku bulurken ekonomideki kötü gidişata paralel olarak ne yaptılar bu hafta? Yine enteresan bir hamle. Bürokrasiye ek bütçe hazırlamasını söylediler. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bu mevcut harcamalarınız size yetmeyecek, size ek bütçe vermemiz gerek. Normalde bürokratların demesi lazım. Efendim biz bu hedeflerimize ulaşabilmemiz için ek bütçe lazım bize. Para basacaklar, muhtemelen baskın seçim, erken seçim planları masanın üstünde, onun için tedbir alıyorlar. Zaten ekonomik şartlarla batan her şey battı. Tekrar para bassak ne olacak? %160'a çıkmış akademisyenlerin ölçtüğü enflasyon. %160'dan sonra nerelere çıkarsa çıksın umurlarında değil. Önemli olan baskın ya da erken bir seçim olursa onu kazanabilecek şekilde bürokrasiye para pompalamamız gerekiyor. Onlara demişler ki ek bütçe. Ek bütçe talep edin. Şimdi net konuşacağım. Aklı başında olan, birazcık aklı başında olan herkes bu kötü gidişatı ve çöküşü görebilir. İdeolojiler, kavgalar, her şey bir tarafa. Burada ülkenizi zerre miktarında seviyorsanız bu adamlara dur deyip iktidarı aklı başında olan, ailesi ve etrafındaki çeteler haricindeki halkı, milleti düşünebilen birilerine ivedilikle devretmeniz gerekiyor. Bu şartlar altında geçen her gün iflas daha da derinleşecek.
Ve Erdoğan kendisini farklı motivasyonlarla farklı finallere hazırlamaya çalışacak. Bakın daha önce size ne demiştim? Bu adamlar seçim çalan Lukashenko'nun ayağına TRT'yi gönderip onunla mülakat yaptılar. Şimdi de Venezuela Devlet Başkanı, halkından seçimi çalan Venezuela Devlet Başkanı, halkını iflas ettiren, hiper enflasyonla yönetmeye çalışan Venezuela Devlet Başkanı Maduro Türkiye'ye geldi ve onu şaşalı bir devlet töreniyle karşıladılar. Yani nerede bir otokrat var, nerede bir seçim çalan var, nerede halkının parasına göz koyup ülkesini batıran var, Erdoğan onları ya ayakta alkışlıyor ya da alkışlanacak şekilde onları taltif ediyor. Biz bunları konuşurken bugün Diyarbakır'da 20'nin üstünde gazeteci gözaltına alındı. Bunların farklı mecralarda haber yapan gazeteciler olmasından dolayı bir farklı sahiplerle yapılmış bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Yani bir basın merkezini basarsınız ve dersiniz ki bunların terörle irtibatı vardı. Bunu kısmen anlayabilirsiniz. Böyle bir şey olabilir mi diye. Ama farklı ajansları ve farklı gazetecileri topladılar. Bu şunun işareti olabilir. Suriye'deki Kürt bölgesine yönelik bir askeri operasyon yapılacak ve oradan güçlü bir şekilde Türkiye'ye haber gelmesini engelleyecek, oradaki farklı haberlerin Türkiye'ye taşınmasını engelleyecek hamleler yapıyor olabilirler. Ekonomik olarak iflas eden her otokrat lider gibi halkını bir de savaşa sokup öyle final yapmaya çalışan, o planları yapan bir aktör var karşımızda. Gidişat hiç hoş değil. Bundan sonra maalesef kötü ve daha kötü haberleri yorumlamaya devam edeceğiz. Görünen tablo bu. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.